Gerçekliğimiz gerçekten gerçek mi yoksa sadece çok gelişmiş bir yapay zeka simülasyonu mu? Matrix filmi insanlara bu soruyu ilk kez sinema perdesinde gösterdi. Neo, bildiği dünyanın aslında bir illüzyon olduğunu fark ediyordu. Bugün bilim insanları ve filozoflar simülasyon hipoteziyle aynı soruyu tartışıyor. Eğer gelecekteki medeniyetler fiziksel dünyadan ayırt edilemeyen sanal evrenler yaratabiliyorsa, bizler neden bu simülasyonun içinde olmayalım? Fizikçiler bazı olasılıkları ciddi buluyor, bazıları ise cevapsız soruların peşinde. Bu teoriye göre bilinçli varlıklar bilgisayar tarafından oluşturulmuş bir evrenin içindeki karakterler olabilir. Eğer durum böyleyse bilinç, varoluş ve gerçeklik kavramları yeniden nasıl tanımlanmalı? Simülasyon teorisi bedenimiz ve ruhumuz arasındaki ilişkiyi de sorgulatıyor. Acaba bizler birer avatar mıyız ve ruhumuz bu simülasyonun dışında mı var oluyor? Hindu ve Budist öğretiler dünyayı bir illüzyon olarak tanımlıyor. Paramahansa Yogananda insan hayatını bir filmde rol alan aktörlere benzetmişti. Eğer evren bir rüya, bir film veya bir simülasyonsa, bunu gerçekten anlayabilir miyiz ve ötesinde ne ya da kim var? Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.